Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte ruşur taşını inceleyeceğiz. Hem uygulayacağız hem de yararlı ve zararlı etkilerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ruşur taşının ne olduğundan kısaca bir bahsedelim. Bundan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen videomuza geçiyoruz. İran'da eski zamanlardan beri kullanılan bir taş ve İranlı kadınlar ciltlerini beyazlatmak için, lekelerden arınmak için, doğal bir peeling etkisi sağlamak için bu ruşur taşlarını kullanıyorlar. İranlı kadınları bilir, yani birçoğumuz bilir, böyle ciltleri tertemiz, bembeyaz, pürüzsüz bir görüntüye sahiptir. Bunda güzellik sırlarından biri de ruşur taşları. Şimdi ruşur taşları nasıl kullanılmalı, nasıl etkileri var, bunlardan bahsedelim ama zararlarının olduğunu da mutlaka bilmenizi istiyorum. Ruşur taşının diğer adı da sefitap olarak geçiyor. Sefitap da bulunduğu mağaranın adı aslında. Yani çıkarıldığı mağaranın adı. Bu taş normalde böyle bu şekilde değil, taş şeklinde değil. Bunu hayvansal yağlarla birleştirip bu şekilde taş haline getiriyorlar. Aslında biraz kile de benziyor ama kil gibi de değil, biraz daha yumuşak. Şimdi nasıl kullanıldığından bahsedelim size. Öncelikle şöyle taşı alıyorsunuz elinize. Bunun iki tip kullanımı var. Bunu Azeri kadınlar da kullanıyor. Azeri kökenli kadınlar da kullanıyor. Ama artık dünya genelinde de kullanılmaya başlandı. Şöyle bir çay kaşığı yardımıyla veya kendiniz böyle zaten parçaladığınız zaman da toz haline geliyor. Şöyle bir çay kaşığı yardımıyla şöyle minik minik zaten aldığınızda hemen parçalanmaya başlıyor. Şöyle alıyorsunuz. Ben şöyle bir diblik kullanıyorum şu anda. Dibliğin içerisine çay tabağı içerisine şöyle biraz ilave ediyorum. Bunu isterseniz nemli cildinize uygulayabiliyorsunuz. Direkt alıyorsunuz nemli cildinizin üzerine, cildinizi ıslattıktan sonra temiz bir şekilde. Ondan sonra böyle şöyle peeling yapar gibi hareketlerle uyguluyorsunuz. Ben kendim uygular mıyım? Ben şu anda sizin için uygulayacağım ama normal zamanda benim tercih ettiğim bir ürün değil. Ben zaten pek peeling cildimde uygulamayı sevmiyorum. Çünkü cildim çok hassas ve kılcal damarlar çatlıyor. O yüzden pek peeling önermiyorum cilt için. Ama şu kararmalar oluyor ya diz, dirsek kısımlarında, onlar için de kullanılabilir diye düşünüyorum. Tabii içerisinde toksik maddeler olduğunu unutmamak gerekiyor. Her gördüğümüz doğal ürün yararlı diye bir şey yok. Tabii ki bunların yan etkileri de var, zararları da var. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Birinci kullanımdan bahsettik. Nemlendiriyoruz cildimizi. Bu şekilde toz haline getiriyoruz. Ardından şu şekilde masaj yaparak cildimize, gözlerimizin çevresine gelmeyecek şekilde uyguluyoruz. İkincisi de bunu bu şekilde yine toz haline getiriyoruz. Evde bulunan herhangi bir nemlendirici içerisine karıştırıyoruz. Yine cildimize masaj yaparak uyguluyoruz. Ölü deriyi uzaklaştırıyor. Doğal bir peeling etkisi sağlıyor.
Sivilce, akne lekelerine iyi geliyor, stresi azaltıyor. Doğum lekelerinde, güneş lekelerinde kullananlar da var ama lütfen bunu emziren anneler, hamile olan kadınlarımız lütfen kullanmasın. Çünkü içerisinde zararlı maddeler de var. Toksik maddeler de var. Yani buna bazı kişiler kızacak olabilir ama bunlar gerçekler.
Anne.
Bunları da evet, bunları da bilmemiz gerekiyor.
Annem neredesin de sürebilirsin.
O yüzden bunu kullanmadan önce hem yararlarını hem zararlarını bilin. Ona göre bir kefeye koyun. Hangisi daha ağır basıyorsa ona göre kullanırsınız. Toksik maddeler de ne? Zehirli maddeler. Hem sindirim sisteminize zarar veriyor, hem DNA'yı bozabiliyor, hem saç dökülmelerine sebep olabiliyor. Beyne direkt etki edebiliyor. O yüzden ben bir kerelik sizin için kullanacağım. Ondan sonra da kullanmayı bırakacağım. Kullanmak isteyenler kullanabilirler. Beyazlamak için de cilt tonunu açmak için de kullanabilirsiniz. Benim şu an cildim temiz. Sadece hafif gözlerimde bir eyeliner var. Pardon, rimel var, maskara var. Şöyle cildimi ıslatıyorum. Cildimi ıslatacağım.
Islattı.
Ardından şöyle ürünü kullanacağım. Nasıl kullanıyorum? Şöyle alıyorum.
Hı hı.
Biraz dağılıyor ama sorun değil. Çok sert değil. Zaten sert bir şekilde de uygulamayın. Ama bak benim hemen yüzüm kızarmaya başladı. Çünkü benim cildim gerçekten çok hassas. Pek bu tarz ürünler kullanma taraftarı değilim. Ben size daha doğal, daha güzel, zarar olmayan birçok öneride bulunacağım. Onları da yavaş yavaş başlayacağım Allah izin verirse.
Annem bir de bu kanala kendine ayarladı.
Önce
Biraz da ben konuşuyorum.
biraz da sen konuş bakalım.
Arkadaşlar, annem bunları almak için
Anne.
soktu. Böyle kes kes.
Anne, çocuklar da sürebilir.
Hayır, tabii ki çocuklar süremez. Tamam, yeterli oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi bunu bu şekilde 1-2 dakika yüzümüzde bekleteceğiz. Haftada 3 gün, 2 gün uygulayabilirsiniz.
Evet.
Günlük kullanım için uygun değil. Sakın günlük kullanmayın. Cildinize de zarar verirsiniz.
Evet.
Baya ben derimi söktüm neredeyse. Tamam, şöyle masaj yapıyorum. 1-2 dakika bekleyeyim. Ondan sonra yıkayalım. Biraz daha da uygulamaya devam edeceğim bu arada. Dakika beklettim. Yüzümü yıkadım. Hemen nemlendirici uygulamaya başladım. Çünkü cildim böyle kıyır kıyır oldu. Sert taş gibi. Yani aynen ruşur taşı gibi oldu cildimin yüzeyi. O yüzden hiç sevmedim. Böyle tozları da sanki burnuma kaçıyormuş gibi hissediyordum. O yüzden o hissiyat da beni rahatsız etti. Ben kullanma taraftarı değilim. Ama kullanmak isteyenler varsa tabii ki kullanabilirler. Bunu aktarlardan, internetten satın alabilirsiniz. Mühürlü olmasına özen gösterin. Tabii orijinal mi değil mi bunu da bilemiyoruz ama yine güvendiğiniz bir aktardan alırsanız daha iyi olur. 6 lira, 10 lira gibi fiyatları var, değişiyor.
Benden bu kadar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıda yorum kısmından bize yazın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.